yüz milyon yıldır süren ve her gün milyarlarca askerin binlerce farklı cephede savaştığı Dünya Savaşı'ndan haberiniz var mı? Muhtemelen yoktur. Peki nedir bu savaş? Karıncaların Dünya Savaşı. Gelin sizlerle birlikte karıncaların dünya savaşlarını inceleyelim. Karıncalar yüz altmış milyon yıl önce ortaya çıkan antik varlıklardır. Yani karıncalar dinozorların varlığından bu yana türlerinin yaşamlarını sürdürmektedirler. Günümüzde keşfedilen on altı binden fazla karınca türü ve her türe mensup trilyonlarca karınca bulunmaktadır. Karıncalar toplu halde karada yaşayan tüm hayvanların ağırlığının beşte birini oluşturmaktadır. İnsanlar gibi onların da başarıya ulaşma formülü birlikte çalışmaktan geçiyor. Tek bir karınca pek bir işe yaramazken birlikte olağanüstü şeyleri başarabiliyorlar. Karmaşık koloniler inşa edebiliyor, tarım yapabiliyorlar. Ve elbette karıncalar savaşıyorlar. Karıncalarda aynı türlerin arasında bile düzenli bir savaş hali çok yaygındır. Çatışmalar, baskınlar ve istilalar her gün yaşanıyor ve milyonlarca can kaybına yol açıyor. Hadi en ilginç olan savaşlardan bazılarına bakalım. Savaş deyince karşımıza ilk olarak asker karıncalar çıkıyor. Bu karıncalar adeta savaş için doğmuş bir karınca sürüsü. Asker karınca grubu yaklaşık iki yüz farklı karınca türü içerir. Asker karıncalar yuva kurmazlar ve milyonlarca birey ile birlikte göçebe bir hayat tarzı yaşarlar. Avlanma sırasında bazı türler yüz metre uzunluğuna varan sıralar oluştururlar. Yollarına çıkan her böceği ve küçük omurgalıları öldürerek hemen parçalarına ayırırlar. En büyük av grupları günde beş yüz bin küçük hayvan ve böcek öldürebilirler. Bazı asker karıncalar, ak karıncalar, eşek arıları ve diğer karıncalar gibi sosyal böcekleri avlamakta ustalaşmışlardır. Eşek arıları vahşi ve dayanıklı görünebilirler ama eğer bir karınca ordusu kolonilerine doğru gelirse hayatta kalmak için şansları bile olmaz. Büyük ve güçlü arılar birkaç tanesini öldürebilir fakat çok çabuk bir şekilde etrafları sarılır. Ardından savaşçı karıncalar koloninin larvasını çalar ve bir çırpıda koloniyi parçalayıp yok ederler. Savaşçı karıncalar başka bir karınca kolonisi keşfettiklerinde hemen saldırıya geçerler. Savaşçı karıncaların çoğu tek başlarına olduklarında pek de etkili değillerdir. Fakat hedef aldıkları koloninin bireyleri savunmaya bile geçemeden onların etraflarını çok yüksek sayılarla sarabilirler. Böylece saldıran taraf kazanmaya daha yakın olur ve kurban olan koloni ya çok büyük bir hasar alır ya da tamamen yok olur. Fakat ilginç bir şekilde savaşçı karıncalar diğer savaşçı karıncalarla savaşmazlar. İki ordu doğada birbirleriyle karşılaştıklarında Diğer orduyu görmezden gelip öylece birbirlerinin içinden geçip giderler. Savaşçılar çok ölümcül oldukları için diğer karınca türleri varlıklarını korumakta uzmanlaşmışlardır. Birçok karınca türü gözlemcileri bir savaş karıncası görünce panik yapıp yuvasını terk eder. Saldırıdan sonra ise geri dönüp yuvasını yeniden kurabilmek için taşıyabileceği kadar karınca yumurtası taşır. Fakat bazı karınca türlerinde ilginç savunma sistemleri vardır. Bunlardan biri kare kafalı karıncalardır. Bu türlerin büyük kare kafalı işçi karıncaları vardır. Savaşçı karıncalar kendilerini gösterdiğinde kare kafalarını yuvaya girişi kapatmak için kullanırlar. Böylece saldıranlar da bir süre sonra pes etmek zorunda kalır. Ama herkes savaşçı karıncalardan korkmaz. Yaprak yiyen karıncalar insanlardan sonra dünyanın en büyük ve en karmaşık topluluklarından biridir. Metrelerce derinliğe ve genişliğe varan detaylı yuvalarda yaşarlar. Çok farklı iş bölümlerinde milyonlarca üyesi vardır. Mesela dev asker karıncalar bir işçi karıncadan yüz kat daha büyüktür. Onların tek amaçları kolonilerini savaşçı karıncalara karşı korumaktır. Yine de onların da bir ezeli düşmanı vardır. Nomamyrmex esenbeki denen savaşçı asker türü diğer karınca türlerinin larvaları ile beslenir. Larva böcek yumurtası demektir. Nomamyrmex esenbeki karıncalarının diğer asker karıncalarla karşılaştırıldığında daha sağlam bir askeri duruşları vardır. Şimdiye dek bilindiği kadarıyla bir yaprak yiyen karınca kolonisine başarıyla saldırabilen tek karınca türü onlardır. Bir yaprak yiyen kolonisi bulduklarında yüz binlercesi uzun bir sıra halinde saldırıya geçerler. Yaprak yiyen karıncalar saldırıyı fark ettiklerinde hemen kriz moduna geçerler ve derhal askerlerini uyarırlar. Onlar da çok hızlı bir şekilde saldırı bölgesini sararlar. Yaprak yiyen askerleri savaşçı askerlerle kafa kafaya dövüşe girerler. Küçük olan yaprak yiyen işçileri de düşmanları tutarak kendi askerlerine yardım ederler. Yaprak yiyen karıncaların güçlü savunması ve azimli karşılığına rağmen Nomamyrmex esenbeki savaşçı karıncaları yine de sayıca üstün gelirler. Bu yüzden savaşın durumunu bilmeden önce yaprak yiyen karıncalar kendilerini en kötüsüne hazırlarlar. İşçiler savaş kaybedilmesine rağmen hemen yuvalarının girişlerine barikat kurmak için koşar ve olabildiğince fazla yuva girişini kapatarak larvalarını güvence altına almaya çalışırlar. Eğer yaprak yiyenler baskıncıları püskürtemezlerse ya da kalan sürede yuva girişlerini yeteri kadar kapatamazlarsa Nomamyrmex esenbeki karıncaları yuvayı sarıp ele geçirirler. Gizli bölgelere kadar yuvayı işgal eder ve yemek için on binlerce yaprak yiyen larvasını çalarlar. Yaprak yiyen kolonisi sağ kurtulsa bile ağır bir darbe alır. Savaşı kazanan taraf fark etmeksizin binlerce ölü karınca savaş bölgesinde yatar. Savaşçı karıncalar saldırdığında ölüm de peşlerinden gelir. Boyutu fark etmeksizin savaş karınca hayatının bir parçasıdır. İster dev koloniler arasında olsun, isterse de istila savuşturmaya çalışan küçük gruplarda. Bu savaşlar tropik yağmur ormanlarında da olur, her gün üstünde yürüdüğümüz kaldırım taşlarının arasında da. Bizler insanlar olarak savaşı çok istemesek de bazı karınca türleri için diğer karıncalar her zaman düşmandır. Bu bir doğa kanunudur ve bazı türler birbirleriyle anlaşamazlar.